Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Crypto Club sitesi üzerinden arbitraj nasıl yapılır, arbitraj nedir ve arbitraj üzerinden nasıl para kazanılır gibi konuları sizlere göstermeye çalışacağım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de arbitraj yaparak güzel gelirler elde edebilirsiniz. Birçok kişi videoyu atlattığından dolayı tamamını izleyemiyor ve kaçırdığı bölümler olduğundan dolayı bu video sayesinde para kazanamıyor. Bundan dolayı videoyu sonuna kadar kesinlikle sardırmadan izlemeniz gerekiyor. Bu arada videomuzu izleyen yüzde doksan beşlik bir kısım hala kanalımıza abone olmamış. Kesinlikle abone olmayı unutmayalım. O zaman fazla uzatmadan hemen sitemize geçelim. İyi seyirler. Evet, sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. crypto club nokta tech sitesine girdikten sonra böyle bir ana sayfayla karşılaşacaksınız. Sizler de buradan arbitraj yaparak para kazanabiliyorsunuz. Ayrıca referans programı vesaire buradan güzel para kazanabileceğiniz alanlarda bulunmakta. İlk öncelikle registration butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan kendinize bir kullanıcı adı, e-posta adresi ve şifre oluşturduktan sonra tekrardan şifrenizi giriyorsunuz. Ben robot değilim doğrulaması yapıyorsunuz ve şuradaki butona tıklayarak sizler de kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra direkt para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Ben kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle hızlı bir şekilde girişimi sağlıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla site içerisinde girişimizi sağladık. Depozito bölümünde toplam yatırımımız, buradan ne kadar para kazandığımız, kaç tane referansımızın olduğu vesaire. Grafikler bölümü burada gözüküyor. Alt bölümde de hesap kayıtlarımı görüntüleyebilirsiniz. Bu bölüm sizin analizlerinizin bölümü, ne kadar para kazanmışsınız vesaire hesabınızı buradan yapabilirsiniz. For Partner butonuna tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı her yatırımdan yüzde beş gelir elde edebiliyorsunuz. Referans linkinizi de şuradan kopyalayabilirsiniz. Wallet bölümüne tıklayarak depozito butonuna tıklayıp buradan yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya gördüğünüz kadarıyla otuz dolar yatırdım, on beş dolar para çektim. Yatırma ve çekme konusunda herhangi bir sorun yaşamadım. Bu videoda sizlerle birlikte zaten para çekme işlemi tekrardan gerçekleştireceğiz. Örneğin T R C yirmi Tether ile buradan para çekmek, e, para yatırmak istiyorum. Şuraya tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan şuradaki cüzdan kodunu kopyalıyorsunuz. Binance'e veya kendi cüzdan adresinize girdikten sonra çekim talebi oluşturup şuradaki cüzdan kodunu işte ne kadar göndermek istiyorsanız yazabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla burada zaten detayları sizlere vermişler. Withdraw kısmına tıklayarak da para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Sizlere para yatırmayı gösterdim. Şimdi para kazanmayı göstereceğim. Daha sonrasında da para çekmeyi göstereceğim. Para kazanmak istiyorsanız arbitraj bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bu ekrandan sizler de arbitraj yapabilirsiniz. Arbitraj ne anlama geliyor? Ucuza al pahalıya sat mantığıyla kısaca bir ticaret mantığı denilebilir. Arbitraj denen işlem fiyat farklılıklarından yararlanarak sizlere kısa al satlar yaparak para kazandırır. Yani burada da mantığımız bu şekilde. Örneğin O K X borsasından ucuza bir coin alıyorlar. Daha sonrasında şuradaki mesela Bybit borsasında satıyorlar. Mesela şu an en üstte ne gösteriliyor?
E, C E X I O borsasından buradan bir coin alıyorlar. Bybit borsasında satıyorlar. Sizlere sıfır nokta yedi yüz kırk sekizlik gördüğünüz kadarıyla bir kar marjı bırakıyorlar. Start butonuna tıkladıktan sonra sizler de buraya para yatırmış oluyorsunuz. dört saat boyunca işlem onayını beklemeniz gerekiyor. dört saatten sonra kazancınızla birlikte bakiyenize direkt hesabınıza paralarınız yatıyor. Mesela şu an Bitcoin B T C bende seçili. Hesabımda on beş dolarlık bir bakiye bulunmakta. Start arbitraj butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz kadarıyla burada arbitraj işlemimiz tamamlandı. En alta iniyorum. Burada gördüğünüz kadarıyla arbitraj işlemimiz tamamlandı. Burada şimdi dört saat boyunca beklememiz gerekiyor. Şu anda bekleme aşamasında. Bekleme aşamasını geçtikten sonra sizler de buradan bakiyenizle birlikte hesabınıza paranızın geldiğini görüntüleyebilirsiniz. Zaten investments bölümüne tıkladıktan sonra buradan yatırdığınız hesabınızdaki paraların vesaire değerini görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla ben on beş dolarlık bir yatırım yapmışım. Yatırım ekranında bu şekilde yazıyor. Şimdi aradan dört saat geçsin. Tekrardan videoyu sizler için başlatacağım. Pa- kazandığımız parayı göstereceğim. Ayrıca buradan para çekmeyi göstereceğim. Hemen birazcık bekleyelim. Evet, gördüğünüz kadarıyla burada on beş nokta on yedi dolarlık arbitraj işlemimiz tamamlanmış. Burada yazıyor zaten success diye. Burada tamamlandı diye yazmışlar. Ee, ne kadar komisyon aldıklarını, hangi şeyi alıp hangi şeyi sattıklarını vesaire her şeyi burada gösteriyorlar. C E X I O borsasından ucuza bir coin bulmuşlar. Bybit borsasında da satmışlar. Burada zaten bütün bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Invest bölümüne girerek de buradan hesabınızın detaylarını görüntüleyebiliyorsunuz. Benim şu anda on beş nokta iki dolarım bulunmakta. İstatistikler bölümünden de şu anda gördüğünüz kadarıyla herhangi bir yatırımımız yok. dört saat geçtikten dolayı, geçtiğinden dolayı tekrardan arbitraj yaparsanız depozito bölümünde on beş dolar yazacaktır. Şimdi sizler için bir para çekeyim. Wallet bölümüne tıklıyorum. Withdraw butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra buradan Tether T R C yirmiyi seçiyorum. Sizler istediğiniz ödeme yöntemini seçebilirsiniz. Şu anda hesabımızda şu kadar değerinde gördüğünüz kadarıyla dolar bulunmakta. Bunun hepsini kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra wallet adresim var. Benim burada kayıt ettiğim gördüğünüz kadarıyla adreslerim var. Bunu buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra apply diyorum. Dedikten sonra şöyle herhalde şunları istemiyor. Şunları şöyle silelim. Apply diyorum. Dedikten sonra gördüğünüz kadarıyla tamamlandı. Tekrardan apply butonuna tıklıyorsunuz ve gördüğünüz kadarıyla e, yatırım işle-, e, çekim işlemimiz onaylandı. Sizler de bu şekilde çekim yapabilirsiniz. Zaten ödeme kanıtı şu anda ekranlarınıza gelmiştir. Videomuz bu kadardı. E, bu siteyi sizler de güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.